Hayırlı akşamlar dostlar. Bir önceki videomuzda beş dakika boyunca Irak'ta olan son olayları aktarmıştık. Bilindiği gibi P K K burada turistleri, yani Irak'taki turistleri vurmuştu. Daha sonrasında o bölgede bulunan Peşmerge'nin valisi Türkiye'yi suçlayarak Türk Silahlı Kuvvetleri buraya saldırdı şeklinde boş boş konuşmuş. Ardından gerek seçimleri kazanan Mukteda Es-Sadır, gerek Irak Başbakanı Kazimi Türkiye'yi şikayet etmiş, Birleşmiş Milletler'e başvuruda bulunmuştu. Daha sonrasında Sadır, Türkiye ile diplomatik ilişkileri azaltın açıklamasını yapmıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Irak Cumhurbaşkanı Berham Salih konuşuyor. Açıklamasını aynen çeviriyorum. Türkiye'nin Doğu bombalamasını sert şekilde kınıyoruz. Ülkemizin egemenliğini ihlali ve Irak'ın ulusal güvenliğine yönelik tehdit olan Türkiye'yi kesinlikle bu kabul edilemez eyleminden dolayı Birleşmiş Milletler'e şikayet ediyoruz açıklaması yapılmış. Irak'ın ayrılıkçı bölücü bölgesi I K B Y'de Zao'da meydana gelen hadiseyle ilgili açıklama yapacağını duyurdu. Irak'ta Fetih İttifakı Başkanı Hadi El Amiri konuşuyor. Türkiye ile sınırların derhal kapatılmasını, Türk şirketlerinin Irak'taki çalışmalarının askıya alınmasını talep ediyoruz açıklaması yapıldı. Görüldüğü gibi dostlar, Irak'ta P K K'ya tek kelime laf etmediklerini görmekteyiz. Tek kelime laf edilmemiş. Iraklar Zao'da meydana gelen hadiseden ötürü Türkiye'ye karşı hashtag kampanyasına devam ederken Türk bayrağımızı yaktıkları skandal görüntüleri görmektesiniz. Irak'ın Zao bölgesinde meydana gelen olaydan sonra bazı Iraklar Türk elçiliğine yürümek istedi. Iraklar Bağdat'taki Türkiye Büyükelçiliği önünde protesto gösterisine hazırlanıyor. Alçaklar P K K'ya tek kelime demezken ülkemize yönelik demediklerini bırakmamışlar. Mukteda Sadır, Doğu Zao ilçesinde meydana gelen olayla ilgili Irak hükümetine çağrıda bulunuyor. Sadır önerilerini dört maddede sıralayarak Türkiye ile diplomatik temsilin azaltılması, Irak'la Türkiye arasındaki uçuşların durdurulması, kara sınırının kapatılması, resmi kanallar olmak üzere Birleşmiş Milletler'e şikayette bulunulması ve Türkiye ile güvenlik anlaşmasının iptal edilmesini talep ediyor. Berham Salih ise attığı tweette şu açıklamayı yapıyor. Irak Cumhurbaşkanı Berham Salih Twitter hesabından Türkiye'nin Duhok'ta düzenlediği bombardımanı kınıyoruz şeklinde P K K'nın yaptığı bombardımanı sanki Türkiye yapmış gibi Türkiye'nin Duhok'ta düzenlediği bombardımanı kınıyoruz başlığıyla servis ediyor. Bombardıman ülkenin egemenliğini ihlali olup Irak'ın milli güvenliğine bir tehdit teşkil etmektedir. Uluslararası hukuka aykırı bu tür eylemler kesinlikle kabul edilemez açıklaması yapılıyor. Bu arada dostlar, videoyu çekerken Irak'ın ayrılıkçı bölücü bölgesi I K B'ye şu açıklamayı yapıyor. Türkiye ile P K K arasında çatışmalar devam ederken bunlar vatandaşlarımız için tehdit kaynağı oldu. Zao'daki Türk bombardımanı şiddetle kınıyor. Irak Federal Hükümeti'ni ve uluslararası toplumu bölgenin egemenliğine yönelik ihlallere son vermeye çağırıyoruz açıklaması yapılırken yine dostlar P K K'ya hiçbir şey dedikleri yok.
Bu arada şunu söyleyelim dostlar. Kerbela'daki Türkiye Vize Başvuru Merkezi protestolardan sonra kapatılmış durumda. Burada da duvarlara yazılar yazıldığına yönelik görüntüler paylaşılmış.